Round bitti mi söyleyin.
Buradalar.
Girdi. Helal.
Helal, bir daha var. B1.
Nasıl sikeyim ya?
Helal. Gitmeyin gitmeyin ya.
Dur B2 yok kesin değil.
B
B2.
Karanlık yok pencere tarafı.
Öldü B2.
Tamam kapı, ben B1'deyim.
Bak
Helal.
Helal sana. Karbona gitmiştim. Helal be.
Eyvallah.
Channel.
Kapı var. Helal.
Solda lan solda.
Helal.
Nerede oğlum?
Hadi bir tane daha var, bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Al onu.
Değmiyorum.
Umurla şunu.
Helal oğlum.
Helal. Maç senin. Eray maç al. En salakları. Helal.
Yakın yakın yakın.
Abi ev girdi bir tane. Ya Sema abinin amına koyayım.
İstasyon altı var.
İstasyon.
İstasyon bir girdi.
Eray bura var. Bura var. Base tarafından.
Aldım onu.
Aa, niye ne amına koyayım?
Nereye atmış?
Yönetim grubuna.
Dal çocuk.
Kanka hadi la 2v1 atıyorlar bana ya.
Kolon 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 kolon.
Oğlum nasıl kolon? İki tane ev girdi.
Ev giriyorlar.
Kolon var oğlum iki tane.
Yüzünüzü sıçayım ya.
Sıkmıyorum mouse.
User left your channel. User joined your channel.
Ev var. Ev var.
Gel ey.
Öldü. Ölmedi, öldü.
Çok güzel.
İki tane var. İki tane yakın.
İstasyon açıldı. İstasyonu oylasana.
Hadi.
Akıncı sık oradan. Akıncı oradan sıksana.
İki tane öldü.
Kolon.
Gel buraya. Nerede?
Kendi base kolonunda o CTRL basmıştı ama.
Kolonda.
Arka.
Akıncı bekle geldim.
Pikledim onu.
Arka arka arka.
Nerede?
Burada. Benim burada.
Kolona gelin.
Aa Zayt tutuyorlar dur.
Kolon öldü.
Helal.
Helal. 8 canım var.
S.
Aldım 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 aldım.
Helal lan sana.
8 canlı. 50 maç bizim.
Helal.
Yat lan.
Nice.
Tamam gelin.
Nice. Hadi oğlum.
Kolon boru boru boru.
Boru mu? Boruyu aldım.
Bir dakika.
Aldım dediysem aldım. Bu kadar. Bu kadar. Hadi oğlum.
Gösterme ya. Sikerler. Helal. Hepsi var mı?
Geç.
Hepsi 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 solunda.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Oğlum hepsini
Kanka bir bok çukuru vardı. Diğeri de bitti. E benim namı amına koyayım. Arkanda oğlum evde de adam.